yirmi bir Temmuz'da Mars ve Güney Ay düğümü kavuşuyor ve de karmanın kapıları artık açılıyor.
Mişle.
Yüzleşmeye hazır mısın? Çünkü gökyüzü artık hesap zamanı diyor.
Yirmi
yirmi bir Temmuz'da Mars Güney Ay düğümü ile tam kavuşum yapıyor.
Ya.
Yani harekete geçmeden önce biraz durup düşünmelisin.
Geç.
Geçmişte aldığın hangi karar şu an önüne engel olarak çıkıyor?
Kavuşum.
Kavuşumla beraber karmanın kapıları artık açılıyor.
G.
Kıskançlık, intikam gibi duygular tetiklenebilir.
Ancak.
Ancak bu duygular seni tetiklemek için değil, aslında seni iyileştirmek için geliyor.
Duygular.
Duygulardan ve olaylardan kaçmak gerekmiyor. Bunları fark etmek gerekiyor. Yani kaçma, yüzleş.
İç.
İçinde tuttuğun her yük seni bu yolda yavaşlatır.
Dışarı.
Dışarıdan gelen kışkırtmalara karşı temkinli ve de dikkatli olmalısın.
Et.
Eski defterler tekrar açıldığına göre eski ilişkiler de tekrar gündeme gelecektir. Bu sefer tepki vermek yerine bunları fark etmeyi dene.
Ama bu. Çünkü.
Çünkü şimdi vereceğin tepki gelecekteki rotanı belirleyecek. Bu geçişin sana ne söylediğini, haritanda nereleri tetiklediğini, hangi etkileri aldığını öğrenmek istersen bireysel doğum haritası danışmanlığı için buradayım.
Ben.